Herkese merhaba. Ben bugüne kadar başta kadın, çocuk ve hayvan hakları olmak üzere toplumsal olaylar karşısında durduğu yerden bir milim şaşmamış, rüzgara göre omurgasını eğmemiş ve ziyadesiyle de bunun bedelini ödemiş biri olarak konuşuyorum. 2-3 gündür yapılan yorumları gördükçe ve izledikçe inanın şaşkınlığım daha da arttı. Ünlüler ne dedi, ne tepki verdi telaşı, esas konuşulması gereken konunun içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreci değerlendirme gerekliliğimizin önüne geçmeye başladı maalesef. Kendimi bizzat ve doğru ifade etmek adına da birkaç gün beklemek istedim. Önce şu durumu bir aydınlatmak istiyorum. Evet, o akşam o mecrayı doğru bulmadığım için konuşmak istemedim. Orada geçiştirme kurulacak 3 cümlenin üst üste gelen acılı haberlere ve kurbanlarının çektiği acıya saygısızlık olacağını düşündüm. Eğer benden beklenen süslü cümleler de ise bunu hiçbir zaman yapmayacağımın bilinmesini isterim. Üzerine konuşulması gereken sisteme dair ve bunca acıya sebep olan yapısal problemler bir magazin ortamında değil, çözüm odaklı ve dönüştürücü etki yaratmak amaçlı konuşulması gereken çok ama çok ciddi bir konudur. Özellikle kitlelerin takip ettiği bazı kişilerin kendilerine birkaç kurban bulup popülizm yapmaya çalışmalarını da çok tehlikeli buluyorum. Bu insanları birbirine düşürmekten, nefretten başka hiçbir işe yaramaz, çözüme dair de en ufak bir faydası olmaz. Biz tam tersi el ele verip güçlerimizi birleştirip bu acıların nasıl son bulabileceğine dair ciddi biçimde konuşmamız gerektiğine inanıyorum. Ben bugüne kadar toplumsal sorumluluğunu kalbimde hissetmiş ve üzerime düşen görevi her fırsatta yerine getirmiş olduğuma dair en ufak bir şüphe duymuyorum ve bana haksızlık etmekte hiçbir beis görmeyen toplumsal figürlerin de bir dolu yapısal sorunu çözmeye dair daha fazla kafa yormaları gerektiğini düşünüyorum. Umarım kendime anlaşılır biçimde ifade edebilmişimdir. Teşekkür ederim.